Tamam. Evet, Vahan abiye tekrar geldik. Bizi kabul etti. Çok teşekkür ederiz kendisine.
Rica ederim. Rica ederim.
Fikri abimiz de sağımızda, o da sağ olsun. Ee, her röportajlarımızda bize çok yardımcı oluyor.
Ne demezsin?
Bugün Vahan abiyle bu perla fotoğraf hakkında bir konuşmak istedik.
Vallahi Perla fotoğraf hakkında bilgimiz var ama çok fazla bilgimiz. Eskiden bir e, Yunanlı tarafından çalıştırılmış. Ama sonra göçmen bir Türk kardeşimizin eline geçmiş. Yıllarca gayrimüslimlerin e, mezarlık resimlerini yapan bir kardeşimizdi. Ama yani bir on beş yirmi sene oldu, vefat etti. Onu onlar Tarlabaşı'na taşındılar sonra. Başka bir firma aldı. Onu pek fazla bilmiyoruz yani. Ancak e, kiliseler, şeyler, onlar bilirler yani onların artık adreslerini. Çünkü Tarlabaşı'na yöneliliyor. Orada da nerede olduklarını çok fazla bilmiyoruz. Bilgimiz yok.
Burada e, buradayken yani burada
Galatasaray e, Hanı'nın orada tütüncü çıkmazı, bir kısmı tütüncü çıkmazı, bir kısmı Galatasaray Hanı, o hanın içindeydi yeri. Orada göçmen bir abimizdi. Zannediyorum rahmetli oldu ve ondan sonra buradan taşındı yani. Ve ama Beyoğlu'nda altmış yetmiş senelik bir firma yani.
bu
Belki de daha fazla.
Galatasaray Hanı'nın içindeydi.
Galatasaray Hanı'nın içindeydi. İngiliz konsolosunun karşısındaki hanın içindeydi.
Bu bu bizim saatçi var orada.
Konsolosunun hemen karşısı.
Eski kuyumcu.
Saatçine gelmeden o ham, ham var ya, arkası bir kısmı tütüncü çıkmazıdır, bir kısmı Galatasaray Hanı'dır.
Ha,
Oradaydı.
ha o zaman saatçinin olduğu yer değil.
Değildi.
Değil. Demek ki onu biz tam öğrenemedik. Yanlış bilgi.
Orası da olabilir. Orayı da kullanmış olabilir.
Olabilir. Olabilir.
Olabilir. Çünkü
Olabilir, orası da olabilir.
Olabilir.
orası eski kuyumcuydu. Kuyumcuymuş orası.
Evet. Yok, kuyumcuydu. Kuyumcunun sayısı
Kuyumcunun çok pek fazla mazisi yoktur orada.
mazisi yoktur.
Hmm.
Kuyumcu pek eski değildir ama o e, resimci orada olabilir. Orası olabilir yani.
Resimci tam olarak orada da olabilir. O hanla ikisinin arasındaydı yani. İkisini, o
Ha. O bina zaten Manukyan'ın binası.
olabilir, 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 olabilir.
Ee, saatçinin olduğu yer.
Şu anda bile hala mı?
Yandaki. Tabii tabii hala o bina Manukyan'ın.
Evet.
Yanında bir yıkık bir yer var. Orada onun. Ondan Manukyan'ın kiracıları.
Evet.
Demek ki yan tarafta Galatasaray.
Bu yandaki bir tane şey bijuterici var, o da mı?
O da tabii tabii o bina. O bina ve onun yanındaki bina.
Man Manukyan'ın.
Tabii yanındaki bina da zaten yıkık.
Eski eski bina.
O altının öyle biliyorum ki kuyumcu almıştı orayı, satın almıştı orayı.
Tabii yıkık.
Kuyumcu.
Yok, kiracıymış o da. Peki şey mi? Ee, yani Siz Galatasaray'daki, yani orayı hatırlıyorsunuz.
Şimdi neden diyorum biliyor musun saatçinin yerini? Çünkü sonradan Vahe abi rahmetli kiraya verdi oraya, oraya saatçiye.
Hmm, anladım.
Kiraya verdi. Anlatabiliyor muyum?
Peki ne hatırlıyorsunuz o Perla fotoğraftan e, hiç gidiyor musunuz yanınıza komşu?
Yani resim çekiyordu. Resimde normal resim de çekiyordu. Bir de genellikle cenaze resimleri, gayrimüslimlerin mezarlıkta olan cenaze resimlerini. Evet.
Ama özellikle gayrimüslimler değil mi? Müslümanlar değil.
Özellikle Müslümanlarda yok zaten öyle mezarlıkta resim yok.
Çok nadir.
Ha.
Çok çok nadir.
Rum, Rum Ermeni fark etmiyor.
Binde bir. Rum, Rum Ermeni, Müsevi onların, e, Müsevilerinkini bilmiyorum tam da.
Musevi.
Çünkü onların var mı resim yok mu onu bilemiyorum ama Rum Ermeni mutlaka.
Ben de bilmiyorum.
Siz peki hiç yakınlarınızda yaptırdınız mı böyle bir şey?
Ben babamın resmini mesela yaptırtmışım.
Oraya yaptırmıştım.
Orada yaptırmışım.
Ha.
Rahmetli babamın resmini yaptırmışım. Sonra anneminkileri başka yerde yaptırdılar. Yani ben yaptırmadım onu.
Ama bir, bir tanesi.
Ama anneme koyulmadı çünkü o Müslüman mezarlığında e, olmadı. Sadece bizde kaldı öyle resim. Anlatabiliyor muyum?
Evet, bizde de var. Benim de abimin var. Demek siz rahmetli babaya yaptırdınız. Burada, Perla'da.
Babaya yaptırdım. Evet, evet. Ama o zaman Perla ismi geçip geçmediğini de bilmiyorum. Çünkü Müslüman e, göçmen bir abinin yerindeydi, yeriydi. Yani ismini de hatırlıyoruz desem yalan olur. İsmini de pek hatırlamıyorum.
Evet. Fikri, Fikri abi de pek hatırlayamadı.
Yok. Yok.
İsmini hatırlayamaz, görmüştür. E, evet, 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 evet.
Şeyi ben hatırlıyorum. O e, resimciyi hatırlıyorum da şey olarak hatırlamıyorum. İsmi, ismini hatırlamıyorum.
Evet ama o bizim Murat abi de söylemişti. Yani saatçinin olduğu yer dedi eskiden.
Kuvvetle muhtemel.
He?
Kuvvetle muhtemel.
Kuyumcuydu. Kuyumcudan önce.
Evet.
Kuyumcudan.
Kuyumcu zaten kuyumcu Vahe diye.
Kuyumcu bir mazisi yoktu zaten onun, var mı kuyumcunun?
Yok. Vahe, e, Vahe denen kuyumcu daha önce Aznavur Pasajı'nın içindeydi. Sonra orayı almış.
O kuyumcu altın altın. Burada kuyumcu çoktu herhalde değil mi? Böyle Ermeni.
Ee, e, sonra işte Taksim'e gitti, bir yerde çalışıyor gibi oldu.
Ya o resimler bize enteresan geliyordu.
Evet, evet.
Tamam mı? Böyle şeyin
Evet o.
Evet.
e, seramiğin üzerinde enteresan geliyordu. Onun için dikkatimizi çekip bakıyordu. Yoksa
Hala duruyor mu mezar? Sizin babanızın mezarı üstü duruyor mu orası?
Duruyor, duruyor. Artık sönmüştür o resimler. otuz kırk sene olan bir resim ne olur ki? Ona soluyor. Kalmıyor yani, öyle şey gibi kalmıyor ama yenilersen olabilir.
Sadece bu işi yapıyormuş ama. Hiçbir şekilde başka bir fotoğraf işi değil.
Evet, evet.
Öyle vesikalıkmış, aile foto.
Yok. Evet. Ya, yok.
yok yok. Yok.
İstersen yap, yapıyordu yani. İstersen ufak resimler falan arada yapıyordu ama o kadar şeyi değildi onun.
O kadarını bilmiyorum.
Çünkü o işle para kazanıyordu.
Peki tahmini bir, yani siz mesela İstanbul'da, Beyoğlu'nda kaç senedir buradasınız? Yani hatırlıyorsunuz değil mi?
Ben tabii tabii tabii.
Gençlik zamanında da ve hala oradaydı yani hiç.
Oradaydı, oradaydı.
Demek ki çok eski.
Sürekli. Benim hatırladığım kadar oradaydı. Sürekli oradaydı. Ben Beyoğlu'nda altmış seneyim.
Şimdi normal resim normal resimler için zaten o kadar çok fotoğrafçı vardı ki.
Ama bu farklı bir şey tabii. Bu
Ta, yani
Evet, tabii.
sadece mezarlık fotoğrafı yapıyor.
tabii tabii.
Mezarlık.
Yani şey için farklı diyorum. Ee, normal resim çektirmek için çok fotoğrafçı vardı burada.
Fotoğrafçı, evet.
Şafağı vardı bilmem.
<coughs> Dünyanın fotoğrafçısı var. Beyoğlu yani fotoğraf için çok uygun.
Evet.
Ama bu işi yapan herhalde buydu sanırım.
Evet, özellikle oydu.
Tek, o tekti.
Onu herkes yapmazdı zaten.
Beyoğlu'nda herkes demek ki başka yoktu.
Evet.
Yoktu galiba. Yani hiç ben rast gelmedim.
Yoktu gibi, yok. Ortalıkta hiç gezmezdi çünkü e, bir tek ona gelirlerdi. Herkes şeyle oraya.
Peki hiç yani babanızın yaptığı zaman gidip baktınız mı nasıl yapıyordu merak edip yani yoksa?
Aa yok, onlar bilemiyor. Zaten onu gözümüzün önünde bir şey yapmıyordu öyle.
Yapmaz ki.
Göremezdin yani onu.
Evet.
Özel işiydi o.
Murat abi anlatıyor da ben diyor görmüştüm diyor. O zaman çocuktum.
Ha.
Hatırlıyorum diyor böyle arkada diyor basıyordu diyor. Sıcak bir şey prese yapıyordu diyor.
Ee, olabilir. Biz içeri hiç giremedik de.
Ya şimdi onu, onu fazla ileri gitmiyor. Karşıda şey var mesela. Pera Yaşar var. Orada da mesela kupanın üzerine resim basıyor. Aynı olay.
Ama işte, işte aynı da bu tabi bu Pera Yaşar dediğimiz daha dün. Ama bu adam eski bunun bir mezarlara.
Evet, bu evet. Bunlar elli altmış senelik adam.
Hayır tamam da yani şey olarak yani yapılış olarak e, aşağı yukarı.
Fikri abi söz senin şeyini orada yaptırırız.
He?
<laughs> Sana bir resim yaptırırız orada böyle. Fikri abi buradaydı.
Burada <laughs> şeyini şey etti.
Bahar abi de burada.
Yani nasıl kupanın üzerine basıyorlar?
Ya var tabii canım her türlü. Ama tabii olay e, tabii ama şimdi mesela seramik mi porselen mi tabii onun mali güce de bağlı.
O da seramik şey e, Olcay.
Evet, tabii tabii. Herkesin bir cebindeki paraya göre, ona göre şey yapıyor.
Bir de ben tabii muhtemelen buradaki bütün e, cemaatlerle çalışıyordu mezarlara. Ben tabii Joseph'le de gidip bir konuşacağım onu.
Evet, evet.
E, tabii direkt me, tabii mezarlık şeyi de kalmadı.
Gene mezarlıkçılar daha iyi.
Ya ona
Levazımatçısı da kalmadı.
Tabii.
şimdi neden dersen onlar genelde oraya gönderiyorlardı. Oraya git o yapar diyorlardı.
Tabii.
Ben neyse adamın ismini ona hatırlardım ama onu da unuttuk yani.
Abi kaç sene geçmiş bir aradan.
Evet, çok seneler geçti.
Fikri abi de belki bir yerden bir ya çalışım olur. Bir yerden belki bulabiliriz ismini.
<coughs> İsmini, evet.
Ama yok. Yani bu hiçbir yerde ismi gözükmüyor. Perla diye yazdığın zaman bir sürü.
Evet.
O muhte oradakiler de sanırım bunlar değil.
Değil, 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 değil.
Değil bunlar. Çünkü adam dediğin gibi öleli yirmi yirmi beş sene oldu.
Adam kalmayınca onlar yapmaya başladılar.
O sizden büyüktü değil mi Bahar abi?
Onlar. Evet.
Adam büyüktü sizden.
Tabii.
Yani işte geçmişe doğru bir yolculuk yaptık.
Evet.
Yavaş gidelim bari.
Evet.
Ama ikiye getirdi, mezarlıklara getirdi bizi bir adam.
Evet.
Ya hayır şimdi e, yani ben neye ilgimi çekti? Acaba dedim Müslümanlar da mı yapıyor? Ama dediğin gibi bu sadece Ermeni ve Rum aslında, ama biz mesela yaptık.
Yok, Müslümanların mezarlığında resim yok.
Ama şimdi tek tük var ara sıra var.
Evet. Evet.
Biz yaptık işte, benim abim yapıldı.
Evet.
Tek tük var yani var.
Tek tük, tek tük.
Tek tük.
Yani.
Belki şeydi ya.
Evet.
O peki bunun o fotoğrafın bir inancı yani niye sizinkiler yapıyor mesela?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani e, şimdi Müslümanlıkta biliyorsun mezarlığın yeri belli değil. Yani gömüldüğün yerde daha makbul olarak kabul ediliyor.
Daha makbul.
Bizde ise yani yerini bulmak için.
Yerini bulmak. Gittin, e, unuttun. Seneler geçti.
Yazısı da silindi.
Neredeydi? Evet, yazısı da silindi ama resim olarak kalır. Yani gidip şey yaptığın zaman, gidip baktığın zaman, aa bu babamdı veyahut da dedemdi diyebiliyorsun.
Aa burasıymış.
Ya mezar taşının e, isminin üzerine yapılıyordu muhtemelen.
Evet, işte eskiden mesela Müslüman mezarlığında sadece bir taş koyulurdu baş tarafına, öyle değil mi?
Evet, evet.
Müslüman mezarlığı öyle. Yani yerin belirlenmesi gerek. Aslında işin aslını istersen şöyle diyeceğim, mezarlığın kapısına gittiğin zaman dua edersen, duanı yaparsan hepsine gidiyor. Yani özellikle girip de babama, anneme, dedeme demene gerek yok.
Evet, evet. Ama bu gelenek sonuçta sizde Ermeni ve Rumlarda daha
Ya e, tabii ki, tabii ki, tabii ki. E, şeyler çok farklı yani. Bu şeyler çok farklı. E, zaman ilerledikçe e, onlara bir şeyler insanlar uydurmuş. Çünkü zamanında ne tabut vardı, ne tahta vardı, ne bir şey vardı. Direkt toprağın içine atılıp he, he, toprak açılıp içine atılıyordu ve gömülüyordu.
taş bile yoktu. Düşün yani taş bile yoktu doğrudur. Evet. Yani
Ke, kefeni bile sonradan insanlar, değil mi?
Tabii.
İnsanlar şey yapmışlar yani. Kefeni.
yani mesela siz bunu diyordunuz ya Müslümanlar kabul etmiyordu hani resmi ama şimdi Müslümanlar da yapmaya başlamış.
Ya yapabilirler.
Var canım, var var.
Ya bunu yapılmaz diye bir şey yok. Yani bunun dini olarak bir açıklaması yok.
Bir sürü Barış Manço da var. Tabii.
Sadece orada olduğunu görebilmek e, veyahut da senden sonraki nesil kimmiş diye hatırlayabilmesi.
Ha, doğru. Mesela işte bu dedem, bu anneannem,
Hatırlayabilmesi. Tabii. Evet.
Evet.
bu babam.
Bu babamın annesi, dedemin dedesi. Yani o resimler kalıcı olur.
Soy ağacını araştırıyorsun bir yerde.
Evet, evet.
Orada resmini de görüyorsun.
Resmini görüyorsun. Nasıl bir adam yani.
Evet.
Mesela gidip adam orada diyor ki ya ya aynı bana benzermiş diyor. Tamam mı?
Evet.
O da bir şey yani, bir hatırlama ama artık o devirler geçti artık. Bütün şeylerin içinde eskiler de oluyor, yeniler de oluyor. Teknik servislerde yani
Tabii.
Ama işte bak
adamı yaşarken görüyorsunuz yani yaşadığını görüyorsunuz film şeklinde. Yalan mı?
Öyle.
resim resim demek ki orada da bir şekilde e, isimden ziyade tabii onun tabii maliyetli oluyor.
Artık evet.
Herkes yaptıramıyordu tabii onu.
Tabii. İşte
Güzeldi ya.
Tabii canım.
yani güzel bir hatıra. Hatıra yani bir yerde hatıra. Yoksa öyle dini açıdan falan bir şey yok. Öyle bir şey.
Evet, evet, evet.
Olması da mümkün değil.
Değil, değil. Evet, güzel oldu. Vahan abiyle güzel bir sohbet yaptık. Fikri abi pek konuşmadı ama
Olsun yeter.
Ya burada çok konuşulacak bir şey yok ama eski yapımların yani söylenmesi, eski yapıların söylenmesi. Şimdi artık çok tekniğe dayandı bu işler yani. O kadar teknik oldu ki adam yanında gelen lap diye basıp veriyor yani.
tabii. Tabii tabii şu an Galata'da kulenin dibine gidiyorsun hemen resmini alıyor, kupaya basıyor, veriyor.
Tabii.
Basıyor, anında
Makine de var.
İşte onu, onu, demin onu bahsettim, burada
veriyor yani.
Tabii tabii
Onu,
basıyorlar.
aşağıda da var.
onu o zaman yapmak bile bir marifetti. Bir de yaptığının kırılmaması, bir an önce dağılmaması, çok yapışması, işte onlar onlar e, o zaman bayağı bir maliyet, daima bir işçilikti.
Tabii bir de yapışması lazım. Onu mezara götür. O bir işçilik.
Evet.
Böyle daha çok böyle bombeli yapılırdı o.
Evet. Şimdi ne var biliyor musunuz? Bu iş bile sanata gir sanata giriyordu.
Bombeli, evet. Gerçek bombeli.
Şimdi kalıp var.
Tabii.
Kalıbı atıyor, lap diye çıkarıyor. Şimdi eskisi gibi değil. Eskisi gibi.
Şimdi mermerin içine bile oturtuyorlar ya onu.
Yani yani
Onu oraya oraya, oraya oturtuyor oraya.
Ya düşün o zaman.
teknik çok ilerledi, çok ileri safhalara geldi. Şimdi artık onlara e, isteyen bile yok. Gidiyor, diyor ki buraya mermerciye bunun ismine babamın diyor resmini koy. Adam resmini alıyor, koydurtuyor.
Koyuyor.
Şeyin içinde öyle oluyor yani.